Bu ne?
Annen ve ailesi. Senin ailen Neriman.
İçeri gelmek ister misin?
Çok sevinirim. Merhaba.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Niye gelmiş bu? Bunlar ne?
Hala biz yukarı çıkıyoruz. Peki annem? Annem senin için ailesini terk ettiği zaman sen de bedel ödedin mi baba? Bu kim?
Annen. Nazan halam. Bak bu da babam. Dayım.
Bunlar yoksa?
Evet. Büyük babamız ve büyük annemiz.
<laughs>
Bak.
Annem ne kadar mutlu görünüyor. Bu kim?
Babam ve halam.